Evet, bir Bodrum akşamından herkese selamlar, merhabalar. Nasılsınız kız? Uzun zaman oldu benim bu YouTube'dan aramı, ilişkimi keseli. Bodrum'dayız bugün, üçüncü ya da dördüncü günümüz. Vlog çekelim, vlog çekelim dedik ama gündüzleri o kadar sıcak oluyor ki anca bu saatlere aksatabildik. Gece görüşlü olacak, gece olacak, yer ne kadar çıkar, ışık ne alır, o ne olur hiç bilmiyorum. Adım Hıdır, elimden gelen budur demişler. Bir telefon ve Nur'un yardımıyla çekiyoruz bunu. Şu anda saat dokuz. Çıkacağız, çarşıydı, kaleydi, marinaydı, orasıydı, burasıydı, artık ne varsa çekeceğiz, birleştireceğiz. Abone olmayanlarınız varsa şimdiden abone olun ve videoya beğeni ve yorum yapın. Mümkünse bir zahmetle paylaşın. Kadın çünkü YouTube'a güzel bir şekilde Bodrum'dan giriyor. Niye buradan açılışı yaptım? Burası bir artı bir bir taş ev. Biz bir hafta on gün burada kalacağız. Çok güzel, çok sıcak. Tarihi olan bir ev. Bu kadar duvarları var. O yüzden telefon çekmiyor, <laughs> internet çekmiyor. Bir izole ettik kendimizi. Ondan mütevellit böyle buradan başlayalım dedik. Bembeyaz bir Bodrum evinden bembeyaz hayallerinizin gerçekleşmesi dileğiyle. Hadi takip edin beni. Böyle dar sokakların olduğu, beyaz beyaz güzel evlerin olduğu, küçük ve minnak sokakların olduğu Bodrum sokaklarından marinaya doğru gideceğiz. Nur inşallah <laughs> düşmezse. Burada böyle bir köprü var. Neyin köprüsü, kimin köprüsü bilmiyorum ama alttan herhalde bir dere geçiyor. Asıl Bodrum evleri, Bodrum'un meşhur evleri böyle gördüğünüz gibi taş evler. Taş, taş. Evet, ilk durağımız Bodrum Marina. Bodrum'daki böyle sosyetik, sosyetelerin uğradığı, daha böyle büyük markaların olduğu, daha elit kesimin alışveriş yaptığı mağazalardayız. Nur böyle böyle dön. Arkadan tepe üstü düşme. Bu sıcakta bir de beyin kanaması geçirme. Gel sen beni yandan ya da arkadan çek. Arkamın siyahlığını da görsünler. Yeni adım Naomi Çağla. Böyle yani bu marina denilen çarşımız. Ama asıl çarşı tarihi çarşı var. Çok markaları çekme kız, yürü. Kısıtlama gelir. Asıl Bodrum'un tarihi çarşısı var. Orayı çekip orayı göstereceğiz sizlere. Burası sosyetik olduğu için ve pahalı olduğu için bomboş. Gerçi Bodrum'un genel kısmı boş ama hadi bakalım. Evet, şimdi burası Bodrum'un marinası. Teknelerin olduğu yer. Burada hem gezi tekneleri hem özel tekneler böyle park etmiş durumda. İşte paran varsa, zenginsen, gücün yetiyorsa binip gidiyorsun. Bizim gibi fakir fukara, vakıf kurabaysan anca bakıyorsun böyle. Ah o gemide ben de olsaydım şarkısı eşliğinde iç geçirerek. A buradan otuz dokuz buçuk derece sıcaklıkta yürüye yürüye BİM'den aldığın on beş T L'lik suyu içerken Devam ediyorsun hayatına. Karşısında da böyle restoranlar var. Yeni nesil meyhaneler var. Tabii bu vlog aslında Bodrum'a hiç gelmeyenlerin ya da yeni geleceklerin işine yarayacak bir şey olacak. Şimdi millet benden ay ay diye ağzına ayrık bir şey beklemiyor ama o şeyle izlemeyin yani. Daha çok böyle Bodrum'u tanıtan, belki gullümler de olur arada birileri girer çıkar videoya, bilmiyorum ama biz marinaya doğru devam ediyoruz. Ha, bu da benim tekne. doksan dokuz metre yelkenli ama yelkeni düştü.
Efendim alkışlayın. Cebiniz alkışladığınız kadar para dolsun. Bak kadını buldum bu alkışlama için. Efendim bu güzel Bodrum akşamında bir sağıma bakıyorum, bir soluma bakıyorum da herkes dışarı çıkmış. Eşiyle, dostuyla, arkadaşıyla, teyzesiyle, ninesiyle, amcasıyla, kardeşiyle. Ah.
Evet, burası Bodrum'un meşhur tarihi alışveriş çarşılarından biri. Nasıl İstanbul'da Mısır çarşısı varsa Bodrum'un da böyle bir otantik, otantik çarşısı var. Burada böyle değişik otantik ürünler, böyle yazlık şeyler. Turistlere de özel, bizlere de özel güzel şeyler ama fiyatı tabii ki birazcık bizim yaşadığımız şehirlere göre bir tık tuzlu. Hem değişik tasarım olduğu için hem de burası sezonluk ve yazlık bir bölge olduğu için bu da gayet normal. Ee, bugün yirmi üç ya da yirmi dört Temmuz Çarşamba. Bodrum'u şöyle bir gösterecek olursak çarşılarda pek fazla insan yok. Yani Ağustos'a giriyoruz neredeyse, sezon gümbür gümbür açık ama turist yoğunluğu da yok, yerli turist de yok. Hafta sonu bir tık yoğunlaşıp durdu. Ondan sonra yine azaldı. Niye böyle, neden böylelerini siz yorumlarda yazarsınız, sebeplerini ve nedenlerini biliyorsanız. Benim için zaten fark etmiyor. Benim için sessizlik olsun, gürültü olmasın, güneş olsun, deniz olsun. Benim istediğim şeyler bunlar. Canlarım benim. Orijinal, orijinal çakmalar. Kolay gelsin. Elimde de var bir tane. Böyle işte. Nur biraz yoruldu. Bir de geri geri gitmesi biraz tehlikeli. Burada yerler kayıyor. Ay, kadın beyin üstü düşüp de beyin kanaması geçirmesin diye biraz da böyle elini tuttu. Bir selfie, selfie çubuğu ya da ne bileyim bir telefon tutacağı bilmem ne alsaydım keşke daha güzel olacaktı ama maalesef alamadım.
Resmen şu İtalyan güzelliğimle, şu Brezilyalı tenimle, şu Michael Jackson'a benzeyen suratımla ve şapkamla Bodrum çarşısının içinden geçip videoyu uzatıp, süresini uzatıp biraz daha çok reklamlardan para kazanmak için verdiğim mücadeleyi görüyorsunuz değil mi? Burada meşhur sebzeli döner var Bodrum'un. Burada da kırlentler, mırlentler vesaireler satılıyor. Şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Meşhur katamaranın oraya geldik. Katamaranı biliyorsunuz, büyük bir gemi ve disco açılıyor. Uzaklara açılıyor denizde ve orada eğlendirip insanları geri dönüyor. İşte o meşhur katamaranın olduğu yerde buralardan bir yer. Şuralardan bir yer oluyor. Müzeler var, kale var, e, Zeki Müren var, Zeki Müren Sanat Evi var. Birçok şey var ama onlar için erken saatte e, gelmek lazım ama erken saatte çok sıcak oluyor. Ben o sıcağın ve güneşin altında o kadar çok şey yapamayacağım için bunlarla idare edeceğiz ve yetişebilirsem gündüz de onları çekeceğim inşallah. Bakalım e, duruma göre. Burada da ışık gidiyor, geliyor, ters ışık oluyor, bir şeyler oluyor. Ay, Okşan gibi oldum. Şugar telefonum Okşan'ın madi kamerası gibi gösterecek. Ay şimdi Okşan'ınkiler de gelir, Okşan'ın söyleme derler. Burada nereye baktığımı da bilmiyorum kamerada. Ha, gerçekten. Dur bakayım şimdi. Evet, şimdi ışık düzeldi. Ay çok kararmışım. Yok, daha ben beş günde birazcık daha yanacağım ki ee, Naomi Çağla olmaya hak kazanayım. Hak kazanayım. Böyle aralara böyle küçük küçük e, burada çektiğim değişik yerlerin görüntülerini de koyacağım. Burası da çarşısı. Marina'nın başından Kumbahçe'ye kadar giden böyle tarihi, çoğunlukla otantik şey diyorum ama gösteremiyorum. Ama şimdi göstereceğim. Bu tarz çantalar, terlikler, sandaletler, böyle dünya markalarından ve Bodrum'un hediyelik eşyacı dükkanları, restoranlar, kafeler, tatlıcılar, onlar bunlar, onlar, onlar. Hani her şeyi bulabileceğiniz Bodrum'un merkezindeki çarşı. Benim bilmediğim tabii ki birçok şey var. Tarihini, cartını, curtunu, osunu, busunu. Aa, ne haber aşkım? Nasılsın anne?
Eski arkadaşım. Hala bekliyor. Kimi bekliyor bilmiyorum. Kaçı kimi bekliyor orada acaba? Ben geldim geleli bir haftadır orada bekliyor. Ay bunu tutmak da ölümmüş kız elinde. Ay resmen insanın pazıları gelişiyor. Hadi yeter, kapatayım biraz. Zaten ne şugar manti var. Ne bir şey var. Talihim yok. Bahtım kara. Böyle madi mudi. Yaşıyoruz. Sözde aşk Bodrum'da yaşanıyordu. Aşkı bırak, sıcaktan insan nefes bile alamıyor kız burada. Burada aşkı bulsam bile kırk bir derecede ne yapacağım? Ay, günde yedi kere soğuk suyla duş alacaksın anca. Vallahi akşama kadar ben denizden çıkmıyorum. O yüzden böyle karardım bu sene ilk defa. Çünkü çok sıcak. Öyle böyle değil. Koluma da ağrı girdi. İleride görüşürüz. Hadi bye. Ay biz yorulduk. Yemeği de erken yemiştik. Saat dört gibi acıktık da. Burayı arkadaşlarım tavsiye etmişti. Hem ucuz hem lezzetli hem de şık bir mekan diye. Gerçekten de öyle. iki yüz altmış T L bir pide. Şaka gibi ama gerçek. Tulum peynirisi ve garnitürü, sıcak ekmeği önden. Pide yiyeceğiz ama önden gene tulum peynirli pide de gidiyor yani. Onunla bile karnınız doyar yani. Ay öldüm açlıktan kız. İnsan yürüyor, yüzüyor, çok yoruluyor. Millet de zannediyor ki bunlar tatil yapıyor, keyif yapıyor. Nerede bacı? Nerede? Bak şarap ağacı mevsimindeymiş. Bu hafta hasat edecekler. Normalde çekmeyecektim ve böyle şeyleri zaten böyle yayınlarda göstermiyorum ama hani diyorlar ya Bodrum'da lahmacun şu kadar, o bu kadar, bu bu kadar, bak. Koca pide yedim bile içinden, tırtıkladım bile. Bak bu ikramı, bu ikramı, bu ikramı. Şu pide iki yüz yirmi lira. Yok lahmacun üç bin, lahmacun beş bin, şu şu kadar. Yani her yerin fiyatı farklı. Yani Bodrum'da, ucuza da gayet lüks bir yerde güzel bir yemek de yiyebiliyorsun. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi, dört yüz kırk. Aa, sudan ucuz kele. Kızlar burası da böyle gündüzleri denize girilen beach tarzı yerler, akşamları da restoranta dönüşüyor. Balıktı, nargileydi, oydu buydu. Bakın böyle. Rahmetli görümcem. Böyle. Karolin'in mamaları. Bu şekilde böyle Devam ediyor bu yol ta ki Halikarnas'a kadar. Halikarnas'ı bilenler bilir. Halikarnas balıkçısı ve diskosu. Tabii onun karşısında Zeki Müren'in Sanat Müzesi var. Oraya da inşallah gündüzden gidip bu vlogu ekleyeceğim. Günaydın. Ay saat on mu? on bir mi? on beş mi? elli mi? Bilmiyorum bu sıcakta. Şuradan arabadan indim. Buraya yürüyene kadar Pertingen. Sabah sabah nereye geldim? Tabii ki Kavalye Beach'e geldim. Bodrum'da. Ben her sene tabii ki buraya geliyorum. Buranın beach'inde rahat ediyorum. Burada eğleniyorum. Yemeği var, içmesi var, eğlenmesi var. Akşamları e, müzikleri var. Akşam da eğlence var. Var da var yani. Var yani, daha ne olsun yani. Ay meşhur Halikarnas'a giden yokuş. Aynı zamanda bu yokuş Zeki Müren'in evine gidiyor. Yani sanat müzesi oldu şu anda. Geçmişte yaşadığı evine gidiyor. Biz de oraya doğru bu yokuşu tırmanarak böyle kaymadan düşmeden. Bak elli sekiz derece ateşte sizler için neler yapayım görüyorsanız. Bu arkada da Paşa Tarlası diye bir plaj var. Orası da rahmetli Zeki Müren'in sürekli denize girdiği yermiş. O yüzden adı Paşa Tarlası'ymış. Şimdi bakalım yetişebilirsek de vefat etmeden önce yaşadığı Bodrum'daki evine gidip oradaki anılarıyla ve ruhuyla birazcık vakit geçireceğiz sizler için. Tabii ben bu yokuşta can vermezsem inşallah. Bugünkü kameraman da sekiz çiziyor, kusura bakmayın, biraz nur gibi değil. Ah yoruldum. Ay. Ay. Halikarnas'ı çekmiş miydik biz? Bak burası da meşhur Halikarnas diskosu. Bu caddenin adı Cumhuriyet Caddesi, bir arkası Atatürk Caddesi. Aşağısı da Paşa Tarlası ve Paşa Tarlası plajı. İnşallah Zeki Müren'in şu an sanat müzesi olan evi ziyaretçilere kapanmamıştır. Biz de girip kısa bir çekim yaparız. Buradan gözüküyor mu? Evet. Buradan gözüküyor. Şu Türk bayraklı olan, hatta arkasında Zeki Müren büstü olan, anıtı olan yer. Bütün Bodrum limanı ayaklarının altında. Dev bir derya. Ama işte Ecel geldi mi? Ne fayda. Hadi bakalım, girebilirsem, kapanmamışsa içeriden devam edeceğim. Görüşürüz. Tüm dertlere göğüs geren işte benim Zeki Müren. Burası böyle holü, giriş kısmı. Hemen burada bir misafir odası bizleri karşılıyor. Niye diyeceksin Çağla acele ediyorsun? Çünkü dört beş dakika kaldı kapanmasına. Burası böyle oturma odası. Çok eski ve güzel mobilyaların, pirinç işlemelerin olduğu berjerler ve Zeki Müren'in kıyafetleri, tabloları. Belki o zamanlar kendi filmlerini ve kliplerini izlediği televizyonu, albüm kapakları. Burası yatak odası. Gramofon, daktilo, yine sabahlıkları ve yatak odası. İnsan sanki bu evde şu an girdim ya, sanki bu evde hala yaşıyor da hani biz böyle izinsiz gizli gizli girmişiz hissine kapılıyor yani. Bir de yatak odası mahremiyeti olduğundan dolayı belki, bilmiyorum. Şu an çok tüylerim ürperdi. Güzel bir şey aslında değil mi? Seni sevenlere evini, mahremini açıp onların gelip görmesi. İşte sanat böyle bir şey, sanatçı olmak böyle bir şey. Bu da eski kıyafetlerinden. Eski dediğim yani giydiği kıyafetlerinden. Biliyorsunuz Zeki Müren kıyafetleriyle ve sahnesiyle bir çığır açmış. Resmen sahnelere yeni bir devir getirmiş. İşlemeli, taşlı, pullu, simli, yüksek topuklu birçok yenilikler getirmiş sahnelere ve birçok kişi ondan sonra onu taklit edip onun gibi olmaya çalışsa da tabii kimse kimse gibi maalesef olamıyor, eline su dökemiyor. Burada da yemek odası ve e, mutfak bölümü var herhalde. Evet. Kim bilir burada onun içinde ne yemekler yapıldı, ne kahvaltılar hazırlandı. Bahçedeki masaya buradan ne yemekler gitti acaba? Hayat böyle bir şey işte. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ve burası kapanışa geçtiği için bu vlogun da burada sonuna geliyorum. Bodrum gezimiz bu kadardı. Bir başka vlogta görüşmek üzere. Aşkla kalın, sevgiyle kalın. Ben en güzel Çağla bacınız. Yıllarca böyle bildiniz siz. Mesut Bahtiyar'dan şarkılar dinlediniz. Görüşürüz efendim.